Evet sevgili izleyenlerim. Bu da bir başka çeşmemiz. Bu da bir başka çeşmemiz. Şimdi biz neredeyiz?
Kalecik Köyü, Kayık. Yukarı Kayık.
Yukarı Kayık'tayız ha.
Yukarı Kayık, Kalecik.
Kalecik Köyü. Evet. Yukarı Kayık, Kalecik Gölü. Şimdi çeşmeye ben bakıyorum. Aynı. Çok güzel yapılmış gerçekten. Taban stil yine aynı stil. Demek ki yani burada tamamen yağmurdan, yağıştan iklime göre bu artık. Lorulu çeşme kimin adına yapılmış? Tabii ki çeşmeyi yaptıran kişiler, onu söyleyeyim, isimlerini koyma hakkına sahipler. Yani hayrat kim için yapıldıysa onun ismi konuluyor. Burada sevgili izleyenlerim, şunu söyleyeyim ben. Burada efendim reklam kokusu yoktur. Böyle bir şey yoktur. Hayır kime yapılırsa hayır onun ismine verilir. Öteki taraftan hayırda yarışınız diye bize de emrolundu. Hayırda yarışıyoruz biz de. Hayırda yarışalım. Hep birlikte yarışalım. Kim adına bu çeşme yapılmış? Aysel Yılmaz Yakut adına yapılmış. Onu söyleyeyim ben. Allah yaptıranın hayrını kabul etsin. Onu da diyeyim. Hayırda yarışalım. Ve şu an çevirip göstereceğim ben bu arazinin çevre durumunu. Ve önünde güzel de bir su yalağı var. Kurulu var Bayburtlu deyişle.
Medekler burada.
Medekler burada mı? Buraya mı bir göl lazımdı?
Buraya göl lazım çünkü şurayı aslında biz önceki muhtarla yaptırdım ben. Muhtar seçilmedi. Yeni arkadaş gelmiş. Burayı piknik alanı olaraktan düşünüyorduk.
Yapacaktık.
Tabii. Ağaçlandırılacaktı. Etraf ağaçlık çekilecekti. Üstü ağaçlandıracaktı ama mal su içtiği için bu üst tarafı yaptırmayı düşünüyorduk. Ama şimdi onlar artık nasıl yaparlar, nasıl ederler onu bilmiyorum. Ama buraya tabii ki bir göl yapılsa medeklerin için Su muazzam.
Suyu bol. Su muazzam bir su var.
Bak şu anda şu mevsimde akan su. Kurun almıyor yani.
Sevgili izleyenlerim, bizim Bayburt'un Ağustos aylarında sular en az konuma geçerler. Su azalır. Bahar efendim, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar da su bol gelir ve su bol. Bol bir su.
Çevreyi de ben göstereceğim başkan. Mikrofonu da sen al. Nereden getirdin? Bu suyu nereden aldın? Ben de çevreyi çekeyim.
Efendim şimdi sağ olsun muhtar Muhtar bize burada yardımcı oldu.
Mikrofonu yakın tutsana zahmet.
Ben de söz verdim. Çeşmeni yaptıracağım dedim. Görünen meşelikten su geliyor. Kayık'ın meşesi var orada. O meşeden su geliyor. Aşağı yukarı 2 kilometreden falan su geldi buraya.
2 kilometreden.
2 kilometreden geldi bu su.
Bu meşeden mi geldi?
Meşeden geliyor. Kaynak suyu bu. Tamamen kaynak.
Kireç durumu ne?
Kireç durumu harika bir su.
Sıfır.
Sıfır yani neredeyse sıfır.
Meşeden gelen su güzel olur.
Meşeden gelen su harika bir su yani.
Evet.
Bu su şimdi az akıyor. Yani bu az akıyor.
Evet.
Bu şimdi boru almıyor yani. Öyle su geliyor ki Mayıs ayında atıyor bu tarafa yani.
Boru almıyor.
O şekilde bir su geliyor.
Ha, boru almıyor.
Bunu muhtar çevre düzenlemesini yapmayı düşünüyordu. Buraya
Seçilemedi.
kamelyalar koyacaktı. Güzelce hemen bir oturma yeri ki çok güzel olur. Çünkü bizim insanlarımız çok güzel.
Yeri de uygun muhtar bunu yapmalı.
Tabii muhtar bunu yapmaz. İşte yapmadı, yeni muhtar inşallah yapar yani. Biraz daha güzelleştirmek için köylülere ve muhtara düşüyor.
Hangi köyün muhtarına iş düşüyor onu da bir devam şimdi.
Kalecik Köyü muhtarı.
Kalecik Köyü muhtarına iş düşüyor.
Evet.
Evet.
Kalecik Köyü muhtarı.
Evet.
İnşallah yeni arkadaşımız hayırlı olsun seçildi. Burayı da çok güzel yapacağına inanıyorum ben.
İnşallah.
Burası çok güzel bir oturma alanı olur.
İnşallah.
Çünkü sakin.
Evet.
İnsan çoluğuyla çocuğuyla geldiği zaman burada rahatlıkla bir piknik yapma olanağı var.
Ağaçlandırmayı ihmal etmemeliyiz.
Bunu ya artık tabii yani burada piknik alanı da yok yani Kalecik Köyü'nde.
Evet.
Burası harika bir yer. Ormanın altı.
Harika bir yer.
Ağaçlandırılır da şu çevre düzenlemesi yapılır.
Yolu da düzgün, güzel.
Çok güzel yolu. Yolu çok güzel.
Yolu da güzel.
Yolu çok güzel. Yani.
Sevgili izleyenlerim, bura bir güzel bir mesire alanı.
Evet.
Hayvanlar için güzel bir su içme yeri.
Evet. Buradan geliyor, nakır suyu içip köye geçiyor.
Köye geçiyor. Karşı tarafta biraz yaklaşalım isterseniz. Karşı meşelikleri, yani hayvanların doyum yerleri büyük ihtimal oralar. Güzel yer. Evet.
Biz söz verdik, çeşmemizi yaptık. Çevre düzenlemesi de artık muhtarların, köylüleri ve muhtarları için.
Muhtara. Aynen. Evet.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin.
Ne diyelim biz?
Çeşme güzel olmuş gerçekten. Çeşme güzel olmuş. Evet sevgili izleyenlerim, çeşme güzel olmuş. Buraya gerçekten bir mesire alanına ihtiyaç var. Başkan doğru diyor. Çeşmeci dede doğru diyor. Evet, buraya bir mesire alanına gerçekten ihtiyaç var. Kalecik Köyü bunu ihmal etmesin. Muhtarımızdan da rica ediyoruz. Efendim buraya bir güzel bir kamelyalar falan kursun. Ve karşı tarafta dediğim gibi komple meşelik. Güzel bir yer burası. Burası güzel bir yer.